Welcome to my channel, fifth grade. Now open your students' books, page one hundred sixteen. one hundred sixteen. Activity one. Complete sentences with the words in the box. Complete. Hatırlayalım kelimelerimizi. Homeless. Neydi homeless? Evsiz. Raise. Yetiştirmek, biriktirmek, toplamak. Feed. Beslemek. Adopt. Sahiplenmek. Puppy. Köpek yavrusu. Volunteers. Gönüllüler. Bunların tamamını ben söylemeden önce hatırlayabiliyor olmanız lazım. Okay. Stop the recording and fill in the blanks. Durdurduk, tamamladık. Tamamlamadıysak daha önceden. Now let's check. Hadi şimdi kontrol edelim. Work for shelters. Who work for shelters? Of course, volunteers. Some people money. What do some people do with money? They raise money to help shelters. My sister wants to a puppy from a shelter. Shelter'dan, barınaktan bir köpeği ne yapabilir kız kardeşim? Adopt edebilir. I feel sorry for the animals in streets. Neden sorry oluyorum, üzgün oluyorum? Çünkü hayvanlar nedir? Homeless'tır. Look at this little poor. Neye bakacak zavallı köpek yavrusuna? Can you the kittens? They look very hungry. Neden hungry görünüyorlar, aç görünüyorlar? Ee, beslenmedikleri için olabilir. Let's check. Kontrol ettik. Part two. Write the verbs in present continuous tense. Hatırlayacak olursak present continuous tense neydi? Şimdiki zamandı. Özneden sonra am, is, are ve fiili ing geliyordu. Ing eklerken ses ikizlememiz vardı. Tren ya da ren gibi yazılanların sondaki harfini iki kez yazıyorduk. E varsa E düşüyordu. O halde Sally. Sally tekil olduğu için cümleyi burada anlamamıza gerek yok. Sally tekil olduğu için am, is, are'dan hangisi? Is. Feed'e ing eklendi. Feeding. Sally is feeding. Yanlış yaptıysak diğerlerini hemen sildik, durdurduk videoyu, düzeltiyoruz. Ondan sonra devam ediyoruz. We run, we. We'de ne kullanıyordu? Am mi, is mi, are mı? Tabii ki are. We are running. Burada ses ikizlemesi var. Double consonant. I. I'da ne geliyordu? Am. I am taking. Drop letter E. E'yi düşürdük. He. He'de ne vardı? Is. Examine. He is examining. E gitti. My brother tekil olduğu için is taking. E gitti. The children are walking, not is. Child. Child olsaydı tekil olacaktı. Çocuk demekti. Children is plural. Çocuklar demek olduğu için are. Yanlış yaptıysak düzelttik. You are playing. You are playing. Check and correct. Kontrol et ve düzelt hemen.
Three. It's a simple activity. Kolay bir etkinlik. Match the phrases with the pictures. Matching activity. Do it first and then replay the recording. Önce yapın, sonra devam ettirin. Yaptığınızdan emin olun. Planting vegetables. Sebze dikmek. F. Milking the cow. Süt sağmak. D. Picking fruits. Meyve toplamak. B. Watering vegetables. Sebzeleri sulamak. E. Riding a horse. Ata binmek. C. Feeding the chickens. Tavukları beslemek. A. Four. Unscramble the names of the animals, find the names of the animals and then match them. Önce isimleri bulalım, sonra eşleştirelim. Hazır? Durdurduk, yaptık. Önceden ya da yaptık. Şimdi kontrol ediyoruz. Rooster, donkey, chicken, horse, goat, sheep. Well done. Now let's check the other side. F, D, C, A, B, E. Put a tick for yourself if your answers are correct. Cevaplarınız doğruysa kendinize tik atın. If your answers are wrong, use colored pencil to correct your mistakes. Eğer cevabınız hatalıysa, yanlışsa renkli kalemle düzeltin. Five. Ask and answer in present continuous tense using the verbs in brackets. Buradaki kelimeleri kullanarak şimdiki zamanlı soru cevap yapacağız. Unutmayın, şimdiki zamanda am, is, are fiilin ing hali vardı. Şimdi soru sorarken başa ya am ya is ya are gelecek. Neye göre gelecek? Bir sonraki özneye göre. Mother. Mother anne demek. She'dir. Biz biliyoruz ki he, she'de ne kullanılır? Is. Sonra bu fiile ne ekleyeceğiz? Ing. Milking. No, she. He, she'de ne kullanılıyordu? Is. Negatif olduğu için isn't. Yine she, she'de ne vardı? Is. Buna ing ekleyeceğiz. She is feeding. Aa, şimdi kavradım, yanlış yaptım diyorsan hemen düzeltmelerini yap, öyle devam et. Soru soracağım. Am is are'dan herhangi biri gelebilir. O halde you'ya bakacağım. You'da ne diyorduk? Are. Dolayısıyla birincisi are collecting. No, I. I'da ne diyorduk? I am. Olumsuz olduğu için I am not. Devamında yine I'da am kullanılır. I am planting. Children, remember, plural. Hatırla, çoğuldu children. Dolayısıyla ne gelecek? Are. Are the children watering? No, they aren't. They are picking.
The vet. The vet can be he or she. E, veteriner he ya da she olabilir. He, she'de ne kullanılıyordu? Is. Examining. Drop letter E. E'yi düşür. No, he isn't. He is riding. Jason he'dir. He, she'de ne vardı? Is. Cleaning. No, he isn't. He is taking. E'leri düşürdüğümüzden emin oluyoruz. And the last activity, match the words with the picture is really, really easy. Çok kolay. Let's check our answers. Cevaplarımızı kontrol edelim. Crocodile, C. Giraffe, G. Zebra, F. Bear, A. Tiger, E. Elephant, B. You can find your total score. Toplam skorunu buradan da bulabilirsin, hesaplayabilirsin. Mükemmel, iyi. Tekrar bir et, tekrar etmen gerekiyor. Üniteyi gözden geçirmen gerekiyor demek. Bugünlük bu kadar. Yaptığımız bölümleri kontrolünü gerçekleştirdik. Yapmadıysak öncesinde zaten durdurduk. Onları kontrol ettik. Şimdi bir mola verelim.